Merhaba arkadaşlar, sivilce probleminiz varsa, kırışıklıklar, lekeler ve geniş gözenek probleminiz varsa, daha pürüzsüz, sıkı bir cilde, canlı bir cilde kavuşayım diyorsanız yumurta sarısı maskesiyle birlikteyiz bugün. İlk olarak bir yumurtayı kırıyorum, sarısıyla akını ayırıyorum. Tabii akını da başka bir maskede kullanabilirsiniz. Yumurtamın sarısı, bal ve tatlı badem yağı. Bu üç malzemeyle basit ve etkili tarifimize geçelim. Öncelikle yumurtanın sarısını bir kabın içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu bal ilave ediyorum. Antiseptik ve antiinflamatör özellikleriyle sivilcelerden, lekelerden, kırışıklıklardan kurtuluyorum. Ve tatlı badem yağından da yarım tatlı kaşığı ekliyorum. Hem cildimdeki kuruluğu alacağım, lekeleri gidereceğim, pürüzsüz bir cilde kavuşacağım ama aynı zamanda da gerekli nemi kazandıracağım cildime. İşte bu kadar, birkaç dakika içerisinde maskem hazır. Ama yumurta kokmaz mı? Ben yumurta sarısının kokusuna dayanamıyorum diyenler için de bir alternatif lavanta kullanabilirsiniz. Ben de çok hoşlanmıyorum yumurta sarısının kokusundan ama lavanta eklediğimde hem etkiyi arttırıyorum, özellikle lekeleri daha güzel bir şekilde gideriyorum, hem de kokusunu daha katlanılabilir hale getiriyorum. Bu şekilde kullandığınızda rahatsız etmeyecek koku göreceksiniz. Ama lavanta yağı yoksa eklemeden de kesinlikle yapabilirsiniz. Tarifim hazır arkadaşlar. Öncelikle ellerime bir süreyim istiyorum. Özellikle cilt bakımınızı yaparken sadece yüzünüze değil ellerinize de bakmayı ihmal etmeyin. Maskemi ellerime sürdüm ve bu şekilde bekletiyorum. Ama önce lütfen videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve dilediğiniz dilden altyazıları seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi temiz cildime. Cildiniz ne kadar temiz olursa maskelerin emilimi o kadar, faydası o kadar fazla olacak arkadaşlar. Boyun, gözaltı, dekolte, alın, tüm yüzüme maskemi sürüyorum. Birinci kat uygulamasını yapıyorum. Bu maskeyi haftada iki kere düzenli uygularsanız çok güzel sonuçlar elde edebilir. Cildinizi pürüzsüz hale getirebilirsiniz.
Birinci kat uygulamasını yaptım. Bir on dakika bekletiyorum. Sonrasında ikinci katı süreceğim ama ben ikinci katı sürmeden önce daha da güzel emsin istiyorum maskem. Ne yapıyorum? Masaj yaparak bir güzel onu yediriyorum. Kan akışını hızlandırıyorum. Daha etkili bir sonuç elde ediyorum. Masajı yaptıktan sonra artık ikinci kat uygulamaya geçebilirsiniz. Toplamda yirmi dakika bekletmiş olacağım. Ben arada masaj yaparak iki kat uygulama yapmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz yoğun bir şekilde tek kat sürüp yirmi dakikada bekletebilirsiniz. İkinci katı uyguladıktan hemen sonra tekrar masaj yapıyorum ve bir on dakika daha bekliyorum. yirmi dakikanın ardından ılık bir su ile yüzümü yıkıyorum ve nazikçe kuruluyorum arkadaşlar. İlk uygulamadan itibaren güzel sonuçları göreceksiniz ve nemlendirme aşamasına geçiyorum. Kendi yaptığım doğal kremleri tercih ediyorum tabii ki ben. Siz istediğiniz cildinize iyi gelen bir kremi seçebilirsiniz. Yumurta sarısı maskemiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım siz de kullanır, memnun kalırsınız. Birçok cilt probleminden, kuruluktan, sivilce ve siyah noktalardan, cildin o solgun görüntüsünden, lekelerden kolaylıkla kurtulur. Daha güzel bir cilde kavuşursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.